Merhaba arkadaşlar, ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Black Mesa'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmışız. Kutuları falan parçalamışım en son. Shotgun krizine <laughs> girmiştim. Neden şu an? Bir dakika, burada mı kaldık harbiden? Bakayım. Evet. Buradan mı? Nereden? <laughs> Ya daha yeni başladım, ne loading'i ya. Ya yapma bunu ya. Yapma bunu Volkan ya. Oyuncu değiştirme hakkımız da oldu ya. Olmadı bu. Yok, çok sinirlendim ben şu an. Oyundan koptum. Bölüm bitiriyorum. <laughs> Şimdi ben sana 6 çekirdekli işlemciyi boş yere mi aldım kardeş? Sen hala loadingleri böyle uzun mu sürdüreceksin? Nedir derdin? Ben burada hikaye mi anlatacağım loadingler kısmında? Ben dost abi değilim yani şimdi. Ha tamam. Ama dost abi değilim yani. Ben öyle şey anlatamam. Hikaye falan. Loading'de. Yani dost abi olsa bir hikaye anlatmaya başlar da. Aha yani. Selam. Aa, ölmüşsünüz. Farkındasınız değil mi bunu? Ya öldüğünüzün. Hık hık. Nereye geldik lan biz? Nere lan bura? Elektrikli melektrikli falan ne ayak? Hop. Lan! Lan bir dur. Aa! Yetiştim. Ben bir şeyler yapıyorum da şu an. Neyse, şuradan devam edeyim ben. Hiç bilip bilmeden hareket ediyorum şu an. Kafama göre. Şuradan şöyle hoppa. Sonra buradan sonra ne olacak? Ah, düştüm. Buradan mı insek? Başka da gidilecek yer yok ki. Gidemiyorum, gidemiyorum, gidemiyorum. Ha, gittim. Lan! Hani öyleydiniz? <laughs> Şimdi ölüsünüz değil mi? Ha. Bu bombayı ne yapayım lan ben? Bu niye gelmiyor? Gelir misin? Tüh, bir şey çıkmadı içinden. Lanet olsun. Bir şey çıkmadı. Ya burada ne yapacağım ben? Böyle bir yer yoktu Half-Life'da. Bomba aldım. Sonra burada ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Hı. Hı.
Hı? Hı. Yok, olmuyor. Lanet olası federaller. Ha, bomba atsam şöyle. Evet, gayet mantıklı. Hey! <laughs> Gayet mantıklı demiştim size. Oha. Sen kimsin kardeş? Şu suratını görebilir miyim? Gösterme, tamam, lanet olsun. Tüh, tekrar açamıyoruz. Takip edilmek istemiyordum ben ya. Lan şu kutulardan neden bir şey çıkmıyor yani? Yeter ya. Şu kutulardan bir şey çıksın artık ya. Oha. Korku filmi modu. Diri lan! Diri dira diri dira. Buradan buradan. Tamam be, bağırma. Buradan gidilecek. Benim gözümü niye beğenmiyorsunuz? Questionable ethic. Ethics. Sorgulanabilir etikler. Bu etikler sorgulanabilir. Evet. Lan. Haydi. Bunu ha, çıkıyormuş. Çiu. Merdiven var. Yukarı kat var. Başka ne var? Yeşil Devin maceraları abi. <laughs> Çok mu iğrencim? Olsun, hayır. Yeşil Devin maceraları abi, şimdi o oradan çıkacak. Ondan eminiz yani, onu boş yere koymamışlardır onu. Onu öyle yani, öyle oraya öyle. Gel beni böyle şöyle. Şuraya bir inelim. Burada bir şey var mı? Neyse, neyse ki bir şeye basmamıza izin vermiyor. Çünkü bastığımız an o çıkacak. Şöyle gideyim. Heh. Nereden? Nereden gideceğim? Buradan. Yok. Tamam. Dükkanı kapatmışsınız. Anlaşıldı. Dükkan kapalı. Burada kan, vahşet, doktor.
Olmuyor tabii. Bir gözlüğü çıkartıp denesem. Belki o zaman olur. Ya hocam ayıp oluyor ama. Hop dur. Neredesiniz lan? Oo, tek tek vuruş. One shot kill. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Come on. Yay. Başka yok herhalde. Bu ne lan? Doktor bu ne? Ha şey bizim o tüküren abi. Ha. Onu niye deşmişler ki? Bilim adamlarından nefret ediyorum bu yüzden işte. Her şeyi deşiyorlar. Deşme kardeşim, patron yok. Bak işte ölürsün öyle. Bir dakika lan, ne oluyor? Silah çekelim. Selam kardeş. Bak yine zombisin diye dertlisin değil mi? Ben mi dedim sana zombi ol diye ya? Hop. Ve zombi oluyorlar oluyorlar, ondan sonra dertleniyorlar. Erkek. Hadi gidelim. Erkekmiş. Vavilov, Tart, Dale, Alan, Ayers, Ryman. Bu kadar mı? Nielsen, Welsh, Foreman, Horn. Korna mı? Oha, korna var. Junek. Hayırlısı ya. Oha, lamba düşmüş. İşiyordun değil mi tam? İşerken ölmek nasıl bir şey? Anlatır mısın bize? Evet, hiçbir şey anlamadım. Uf. Nasıl yani sıçmışsa artık. Uuu. Kokuyor da be öf. Kanla bok kokusu karışınca böyle böyle iğrenç oluyor böyle. Ya aga sen bana... Aa bitti. Senden alamıyor muyum? Alamıyorum. Bozuk abi ya. Bozuk mallar getiriyor. Aa televizyon bozuk. Ne lan bu, her şey bozuk. Çok sinirlendim ha şu an. Allah Allah ya. Bu ne?
Do not record over. Bunun üstüne kaydetme. Oo, koltuğa oturttum. Oh yes. Oh yes, come on. Kitapları dağıttım. Okumak isteyen, okumak isteyen. Şimdi herkese biraz bilgi vereceğim. Al.
Hey, buddy.
Bilgi. Heh.
It ain't no good up there. It's all sealed off.
Hadi ya. He.
The only way out would be to find someone with scanner access who can open the front door.
Scanner access diyorsun. İyi.
I'm pretty sure there's a few scientists hiding out somewhere in
Ya bir dakika yalnız. Alt yazılar niye açık değil? Video, audio, audio. Subtitles açık. Allah Allah. Neyse.
the labs. Maybe with the both of us looking, we can track them down and get them to let us out of here.
Bunun alt yazısını sallamıyorlar herhalde. Tamam, çok konuştum. Ekipman var mı sende kardeş kullanabileceğimiz? Ne bileyim. Bu değil be. Bu. 42 cevap 42 beyler. Al. Cevap oydu. Üzgünüm. Öyle ayrıca yerde oturma. Al şunu otur. Vay be. Al. Aa, kadın. Şaşırdım. İlk defa kadın koymuşlar. Yani bir iki yerde de vardı da. Az olunca insan şaşırıyor. Bu ne? Wolf reklamı var ya. Ne alaka abi ya? Apayrı evrenler bunlar. Deli etmeyin beni. Dağıtırım ortalığı, bunlar apayrı evrenler lan. Hayır, hiçbir şey yok mu cidden? Vallahi sinir oldum sana şu an. Çekileceksin mi bir ya?
Let's get the hell out of here.
Evet, aynen. Gidelim artık. Tamam, canı fullledik. Buradan gelmedim lan ben zaten. Ay, kanka olarak ölmüşler. Ay, Johnny Sins de ölmüş. Neyse. Gidelim hadi. Go go go. Dın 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 Mission Impossible Loading. Ne loading'i ya? Ne güzel ben moda girmiştim. Dın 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 falan diye. Mission Impossible'a bağlamıştım. Görevimiz tehlike diyecektim sonra. Mission Impossible görevimiz tehlike falan diye gidecektim yani. Niye engelliyorsun? Has siktir, has siktir, has gitme, gitme gerizekalı gitme.
Ne yapıyor lan bu? Sen ne yap?
Go back to rifle class, Gomer.
Oo, kavga.
Oh, my leg.
Dın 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 dın.
I think I need some medical attention. Nowish would be nice.
Huu!
Oh, that was close.
Woo! Aman tanrım, çok iyiyim. Oh be, sonunda shotgun. Yay! Bring it on! Bring it on bitches.
Let me get out of your way, Doc.
Gelin bakayım. Abi candan çok şeye ihtiyacım var benim. Blünlü. Blünlü'ye yine döndük, evet. Efsane geri döndü. Blünlü. Canlı. Ha şu işte ya. Oh be. 70'e kadar fulluyor olması lazım bunun. 75 tamam. Hadi gel.
Oh, pardon me, Doc.
Gel gel. Our mission is tehlike. Oo, sonunda tüm silahlar geliyor tek tek. Tekrar tek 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 tek. Tek tek teki teki çikiu çikiu piçiu piçiu. Evet beyler, bugünkü toplantımız neden bu dünyanın bu tarafında kan var? Özellikle Asya tarafında ve ne okyanusuydu lan? Büyük okyanustu herhalde.
Do you have any idea they were working on this kind of stuff?
Evet, bu kan olayı hakkında gerçekten benim de bir fikrim yoktu. Böyle bir şey üstünde çalıştığımız hakkında. Bunun üstüne bir soğuk su içilir. İçilmez mi? Su istiyorum ben. Black Mesa'nın en iyi suyuymuş ha bu arada. Öyle yazıyor üstünde çünkü. Üstünde yazıyorsa doğrudur. İşte bu! Sonunda. Oh be. Let's go go go. Hatta go go Power Rangers. B b b b b go go Power Rangers. D d d d. Go go Power Rangers. Mighty Morphin Power Rangers. Tamam, susun. Bu iğrenç sesimle böyle gaza gelip arada şarkı söylüyorum var ya. Ah, ah, sen döv, sen döv, sen döv.
Watch your head, Doc. There's another
Bomba atacağım yoksa ben.
target practice.
Ben vallahi kafalarına bomba atardım ha. Çekil. Yaparım bilirsin. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yürü. Abi yanımda her zaman muhabbet edebileceğim bir karakterin olması iyi. Ah bir de biraz daha düzgün baksa bana.
Does it look cooler if I hold my gun like this?
Tamam. Haklısın. Silahı suratına tutmama. Al o zaman monitör. Al. Bir yerde birileri ışınlandı. Oh shit. Ya hay ağzına sıçayım.
Don't look on your rear! Ha ha! Got another one.
Sakin ol şampiyon, ben öldürdüm. Al mouse. Bununla oyna. Biz niye geldik bu arada buraya? Ben öyle geziyorum da hani. Çekil, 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 çekil.
Let me get out of your way.
Dur, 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 dur. Şşş. Şimdi gel. Pım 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 pım. Aa, kaç, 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 kaç. Bomba mı? Vay, böyle mi olduk? Lan. Yey. Bana kafa tutmaya çalışmayın. Vallahi böyle ölürsünüz ha. Bir de kadını öldürmüşler. Yazık yazık. Ayıp. Sizin askerliğinize tüküreyim ben. Kadın öldürüyorlar. Bence buradan gitmeyelim şimdilik. Gel gel gel, girme. Gerizekalı aptal salak manyak. Hı, hı, hı. Oh. Gidecek yer varmış. Piçiu piçiu. Bunlar ne yapıyor ya? Ha şuradalardı. Bana yapma bari, bana yapma. Hayvan. Askerleri öldürüyorum, bari bana yapma. Ben senin tarafındayım. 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 Ben. Ben. Aslında ben kimsenin tarafında değilim. Lanet olsun, kimsenin tarafında değilim ben. Aaaa! Lanet olsun sıcağı. Ama işte son şakasını yapıp öyle gitti pezevenk ya. Allah'ın belası. Sen bana bomba attın ha. Ben de sana atarım. Al.
Ha, pezevenk. Ölmeden önce bomba atıyor. Ben sana ne yapacağım biliyorum. Pezevenge bak ya. Ha, don burada. Yavşak. Çok sinirlendim ha. Diğer parçalarını da mı götürsem? Bu ne lan? Birinin kaba etine benziyor. Götüne. <laughs> Vay be. Önceki oyunda bu böyle değil. Ya orijinal Half-Life'da bu böyle değildi, biliyor musunuz? Bu normal böyle altta dönen bir şey gibi bir şeydi. Burada bayağı teknolojik bir şey yapmışlar. Neyse biraz daha ilerleyip bitirelim bölümü. Şöyle. Şöyle. Birini yatırmışlar. Lan manyak bir yürü git ya. Ne senin diğer parçan nerede, ayağın falan bunun içinde mi? Değil sanırım. Neyse canı fulleyim. Allah Allah. Evet, tek parça geziyor, manyak mıdır nedir? Tamam giremiyorum, niye bağırıyorsun ki? Bağırmana gerek yok, giremiyorsun de yeter yani. Yani bağırma yani. Çok kırılıyorum. Ay ne güzel şeyler onlar böyle. Renkler falan gay. Neyse. Neyse ben bölümü en iyisi burada bitireyim. Şuradan gideceğim de büyük ihtimal. Bilmiyorum. O yüzden bölümü burada bitirmek en iyisi. Save'leyelim. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook bir yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.